Vaktiyle birbirini çok seven iki kardeş varmış. Büyüğü Halil, küçüğü ise İbrahim. Halil evli çocuklu, İbrahim ise bekarmış. Ortak bir tarlaları varmış iki kardeşin. Ne mahsul çıkarsa ikiye pay ederlermiş. Bununla geçinip giderlermiş. Bir yıl yine harman yapmışlar, buğdayı ikiye ayırmışlar. İş kalmış taşımaya. Halil bir teklifte bulunmuş. İbrahim kardeşim, ben gidip çuval getireyim, sen demiş buğdayı bekle. Peki abi demiş İbrahim. Ve Halil gitmiş çuval getirmeye. O gidince düşünmüş İbrahim. Abim evli çocuklu, daha çok buğday lazım onun evine. Böyle demiş ve kendi payından bir miktar atmış abisinin buğdayına. Az sonra Halil çıka gelmiş. Haydi İbrahim demiş. Önce sen doldur da taşı ambara. İbrahim kendi yığınından bir çuval doldurup düşer yola. O gidince Halil düşünür bu defa. Der ki, çok şükür ben evliyim, kurulu bir düzenim var. Ama kardeşim bekar. O da çalışıp para biriktirecek. Ev kurup evlenecek. Böyle düşünerek kendi payından atar onunkine birkaç kürek. Velhasıl biri gittiğinde öbürü kendi payından atar onunkine. Bu böyle sürüp gider. Nihayet akşam olur, hava kararır. Görürler ki bitmiyor buğdaylar, taşı taşı bitirememişler. Hatta azalmıyor bile. Hak Teala bu hali çok beğenir. Buğdaylarına bir bereket verir, bir bereket verir ki günlerce taşır iki kardeş bitiremezler. Şaşarlar bu işe. Aksine çoğalır buğdayları, dolar taşar ambarları. Bugün bereket denilince bu kardeşler akla gelir. Bu bereketin adı Halil İbrahim bereketi. Evinizden Halil İbrahim bereketi eksik olmasın. İnşallah bu bereket hepimizin evinde olsun. Bu bereket niye var? Günümüzde niye yok? Kıskanç arkadaşlarla ilgili bir video çekmiştim. İnanın birbirimizin aldıklarında, kazandıklarında gözümüz varsa biz o bereketi kaybediyoruz. Bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bak zil var, zile de tıklayın. Katıl butonumu aktifleştirdim. Katkı sağlamak isteyenler sağlayabilirler. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.